Bandırma vapuru ne zaman kalkacak? İktidar Atatürk'ün 5 Eylül 1938 tarihli vasiyetine dayanan İş Bankası'ndaki CHP hisselerini hazineye devretme çabasında, yani Atatürk'ün vasiyetini iptal ettirmek istiyor. Açıkça kurucu liderin maddi mirasına göz dikildi ama daha da acısı manevi mirası darmadağın edildi. Benim manevi mirasım ilim ve akıldır diyen Atatürk'ün kurduğu bu ülkede nicedir bilim ayaklar altında diye söze girdi Zülal Kalkandelen bugün Cumhuriyet Gazetesi'ndeki yazısında. Çok önemli, anlamlı bir 10 Kasım yazısı bu sevgili dostlar. Çöküş dönemine çoktan girildi ve çıkış için de Bandırma vapurunun yeniden kalkması gerekiyor. Evet, yargı iktidarın elinde oyuncak oldu. Hukuk devleti guguk devletine dönüşürken iktidar yandaşları dışında toplumun her kesimi mağdur edildi. Atatürk'ün omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layık dediği kadınlar, Dünya Kadınlar Günü'nde bile yerlerde sürüklenip tekmelendi. Her gün erkek şiddetine maruz kalan kadınlar, kadın erkek eşitliği fıtratına aykırı denilerek aşağılandı. Atatürk eğer milletimizin büyük çoğunluğu çiftçi olmasaydı biz bugün dünya üzerinde olmayacaktık derken patatesin bile ithal edildiği bu ülkede çiftçiler bile sırtından vuruldu. Türkiye 1920'lerde çok ağır bir savaştan çıkmış, emperyalistleri kovmuş, yoksul ama bağımsızlığını kazandığı için geleceğe aklın ve bilimin ışığında umutla bakan bir ülkeyken bugün her açıdan dışa bağımlı hale gelmiş, emperyalistlerle işbirliği yapan, hala yoksul ve siyasal İslam'ın zifiri karanlığında umudu solan bir ülkedir. Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhu bu ülkede yaşıyor diyebilmek için, onun mirasına sahip çıkmak için bu manzarayı tersine çevirmeliyiz ve bu çöküş döneminde bağımsız ve demokratik bir laik cumhuriyet için sormalıyız. Bandırma vapuru ne zaman kalkacak? Ne zaman kalkacak? İşte bu yayında Bandırma vapurunun ne zaman kalkacağını sorarak, bu yayında Bandırma vapuru yolcularıyla beraber o vapuru yeniden hareket ettireceğiz diyerek <laughs> devam edecek sevgili dostlar.